Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta skin yapmayı öğreteceğim size. Minecraft oynamayı e, biliyorsunuz. E, sevenler buradaysa e, buradaysa mutfak oynuyorsa beni istiyorlardır. Arkadaşlar, oynamayanlar da, da göstereyim. Arkadaşlar, e, böyle bir skinler falan var. Daha girmedik, gireceğiz ama. Bekleyin. Arkadaşlar bakın, e, bunu yazın. Bakın bunu yazın arkadaşlar. Sonra istediğinizi yükleyebilirsiniz. Ben mesela bunu yükledim. Yani gördüğünüz zaten bunu yükledim. Bir de bunu yükledim. Size karakterleri falan göstereceğim. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar, Minecraft'ı buradan yükleyebilirsiniz. Daha yüklemediyseniz. Arkadaşlar, Minecraft diyorsunuz. Sonra da e, bunu diyebilirsiniz ama kur diyebilirsiniz demeyin. Orijinal var. Ben yükledim için e, bende olmuyor. Orijinale basıyorsunuz. yüz olunca yükle diyorsunuz. Sonra aç diyorsunuz. Açıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, ben skinleri falan göstereyim size. Arkadaşlar böyle bir skinler var. Bir dakika. Böyle bir bir skinler var arkadaşlar. Bu ben bunu beğendim ama çok beğenmedim. Arkadaşlar ben bunu e, çok güzel, ben beğendim. Bunu yapmayı düşünüyorum. Yaptım ama arkadaşlar yapabilirsiniz. Granny de, Granny de bile var arkadaşlar. Granny de yapabil, yapabilirsiniz. Şöyle yinemizi gösterir, gösterelim. Gördüğünüz gibi. Evet, yani yükleyebilirsiniz. Ee, Yani bunu da yani seçebilirsiniz. Granny'yi de seçebilirsiniz. Ee, bu size güzel gelebilir ama ben beğenmedim. Ama bunu ben beğendim. Süper. Arkadaşlar ben bunu beğendim. Güzel benim için. Size bilmiyorum yani. Ne? Arkadaşlar ben e, daha gitmeyeyim. Böyle bir skinler var yani. Neyse. Buna giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada güzel skinler var. Ben bunu çok beğendim. Ama kendisi dönüyor zaten, bakın. Güzel bence benim için. Bir dakika. Yanlış oldu. Ya uf. Ya sizi var ya. Neyse. Bakın arkadaşlar bu yani. Ben bana beğendim. Şu an Minecraft'ta bu var. Ama sizi bilmem yani. Ha, film yapacaksınız. Bunu tavsiye edebilirim. Ee, benim için güzel geldi bu. Bir de e, bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Kahveyi, çayı, her şeyi getirebilir, getirebilir yani. Bunu da beğendim ben. Çok güzel. Neyse. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan buna geçelim. Evet arkadaşlar. Bu ne? Galiba reklam çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir yapayım. Evet. Tekrar girelim. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bir şey çıktı. Ama bu ne olduğunu bilmiyorum. Oyun gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Neyse göstereyim ben. Arkadaşlar bunu da kullanabilirsiniz. Böyle bir şeyler nokta kullanabilirsiniz. Benim tavsiye ettiklerim şu arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar benim tavsiye ettiklerim bu. Ondan sonra e, bu e, zenginin sevgilisi Minecraft parodilerini biliyorsunuz. Zenginin sevgilisi bu. Sonra tavsiye ettiklerim daha var mı? Bir dakika. Arkadaşlar yok. Yani onlardan da kullanabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar. Bir de tavsiye etmem şunu. Sizi. Neyse bu yani tavsiye etmem. Bunu, bunu filan tavsiye edebilirim. Bu da çok güzel. Nokta e, yapabilirsiniz. Yani nokta çok güzel. Nokta güzel değil de film yapacaksınız. Tabii onu tavsiye edebilirim.
Sevkiyatının parası bugün belediye tarafından ele geçirildi. Bu bir. Silahları gazete usulüne sokun dedim. Sandıktan düştü, silahlar ortaya çıktı. Barış gücünü kullandı.
Evet arkadaşlar, bir de bunu tavsiye edebilirim. Ee, bunu da tavsiye edebilirim.
Ben ambargom sayesinde mücahiti bir mermiye muhtaç hale getiriyorum. Siz ona dirençten tüfek hediye ediyorsunuz. Bu üç eşit Bugün Erenköy'de askeri açıdan son derece başarılı artık kimin askerleri üretiyor? Bunu da sayacak mısınız Sayın Cumhurbaşkanı? Daha bitmedi.
Arkadaşlar yine bu geldi ama buasız.
Bunun hesabını Yunanistan'a kim düşürür? Başkan olarak
Neyse arkadaşlar, bunlar falan yapabilirsiniz. Ben nasıl yapacağınızı göstereyim.
Rum Milli Muhafız Ordularını Yunan komutan Tümgeneral Karayannis komuta edecek.
Arkadaşlar çok fazla gittik.
Yapabilirsin. O anda sokakta benim gelişini kutlamak için gösteri düzenliyor.
Heh. Arkadaşlar yine reklam çıktı.
Benim askerlerim
Evet. Ha, evet arkadaşlar. Save'ye basacaksınız. Galeri diyeceksiniz. OK diyeceksiniz.
Abi hoş geldiniz. Resmi bir rütbem olmadığı için sizin komutanız altına giremeyeceğim. Ama sahada, siperde görüşürüz.
Evet. Save galeri diyeceksiniz. OK diyeceksiniz. Ve şimdi arkadaşlar Minecraft'a gideceksiniz.
İstikametimiz Erenköy'e olacak. Başarırız. Sayın Cumhurbaşkanımız
Belki olmaz. Ben de olmuştu.
Nerede bir şov imkanı var bizim askerimiz orada.
Bakın bu bende var.
Güzel.
Karakteri düzenle diyelim.
Eğer yine aynı şeyi düşünüyorsak benim doğmamış oğlum olduğundan şüpheleneceğim. Makarios helikopterle indiği Rum köyünde mücahitler tarafından vurulsun mu generalim? En güvendiğin adamlarına haber ver. Mücahit mevzilerinin olabileceği bir yerde olarak yalnız bırakacağım.
Çok güzel yapmış değil mi? Annem vallahi mükemmel yapmış.
Cumhurbaşkanı sıfır düzenledikten sonra Türkçe Türkiye'yi destek verecek pek bir değerim bulunmaz.
Bakın ben seçtim. Ee, işte böyle arkadaşlar. Seçebilirsiniz yani.
Neyse. Bir de arkadaşlar böyle tarz videolar gelecek. Ona yani ona yani YouTube'a hep bakın geldi mi gelmedi mi diye. Yarın devamı gelecek. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşça kalın. Bay bay.